Servetiye Cephesi Destanı. İzleyeceğimiz bu gösteri hayal ürünü ya da kurgu değildir. Bundan tam 102 yıl önce İngilizlerin utanç olarak tarihe yazdırmadıkları Servetiye Cephesi Destanı bizler için tarihimize ve bu uğurda can veren aziz şehitlerimize sahip çıkma şerefidir.
İngiliz ve Yunan işbirliğine karşı tertemiz Servetiye kardeşliği. Tutsaklığa direnen 145 cesur yürek. Önde giden manevi bir ruh, ardından gelen iman dolu yürekler. Düşman sinsi planlar yaparken, Servetiye'de milli mücadelenin ateşi yanmaya başlıyordu. Ve destanın altın harflerle tarihe yazılma zamanı gelmişti. Düşmanın yüzünde panik, kalbinde korku başladığında, Servetiye cephesinde şehadetin düğünü başlamıştı. Servetiyeli halk kahramanları, düşmanın planlarını çarıklarının altına almış, düşmanı bozguna uğratmışlardı. Milli bedenin içindeki manevi ruh, Hilal ve Yıldız'ın ordusu, Osmanlı tokadını düşmanın yüzüne indiriyorlardı. Önden gidenler, şehadet şerbetini içtiler. Gerçek tarihimizi dedeleri yazdı. Bu büyük destanı torunları canlandırıyor. Hey Türk gençliği, sana emanet edilen tarihine, mirasına sahip çık.
Onların tir tir korktukları ölümü şehadetle Rablerine kavuşmak sayanlar için asla mağlubiyet yoktur. Ölsek de galibiz, eve dönsek de gazamız mübarek olsun. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Servetiye Cephesi Destanı.